Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün tekrardan PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Bu video taslak videosu çünkü hani dedim çekeyim. Hani ne olur ne olmaz malum işte çalıştığım için dedim yedekte dursun bu video. O yüzden hadi ele geçelim. Şimdi videoyu beğenip kanala abone olmayı olursanız çok sevinirim. Hadi elle görüşürüz. Evet arkadaşlar, indim, şurada adam var, silah yok lan. Bot bu galiba da. Anam. Kaç kaç. Lan canımız yok. Aha, mermi bitti, çok güzel. Ben adamı göremiyorum lan. Bari bir tane yeseydin ya. Bari şurada bir cam basalım ya, bismillah. İneli yeni oldu. İndik daha yeni. Hadi hadi. Bakalım. Bunda vektör varmış. Pompalı biraz daha iyi. O adam nereye gitti? Şu dürbünü at. Nerede lan bu adam harbiden? Şu evin içindeydi. Bakalım. Oldu ver. Allah Allah. Nerede bu adam ya? 98 var da. Alsam mı? Al ya.
Allah Allah, bu adamı hala da bulamadım ya. Ha, M249 ver. Evet arkadaşlar, şöyle bir karşı eve doğru bir geçeyim bakayım. Orada mı acaba? Belki pusuyordur şu an bir yerde ama nerededir? Şöyle ağrı kesici bas. Bombamız yok. Hemen şuradan nerede bu? En son burada bir yerdeydi. Allah Allah. Garip. Allah, şuradaki mermileri de verdi aga bana. Lazım mazım olur şimdi, ne olur ne olmaz. Bakalım. Adamı bulamadık. Araba var mı? Yok. <coughs> Evet. Bakalım burada da alacağımız bir şey var mı? Yok. Şu yukarıya bir çıkalım bakalım. Ha, birisi indi oraya. Çok güzel. Neyse bir gidelim bakalım. Hatta son şurada bir enerji de basalım. Ne olur ne olmaz. Hadi bakalım. Burada zaten çağırma yeri vardı ama az önce adam buraya atladı. Allah Allah. Zaten şurada da drop var. Aha, orada. Ulan be. Alamadık adamı.
Nerede lan bu? Az önce sesi geliyordu. Orada. <laughs> Lan. Anam anam anam. Adam geliyor. Güzel, en azından mermi ihtiyacımızı karşıladık. Ulan sen var ya. Lan hiçbirimizde mi sağlık çantası yok? Neyse. Şöyle bir gidelim. Aa, dur bir dakika, burada drop vardı ama <coughs> bunu almışlardır bile. Bakın şurada sağlık çantası falan var mı? Yok. Aa, buraya drop düştü. Zaten burada çatışma var. Şuraya bir dur. Şuradan bir enerji içeceği iç, bir rahatla. Aha. Lan çık. Lan bizim 2 numara. Gitmeden ben alayım da şu drop'u. Baba baba nasıl koşuyor. Aa, ileride adam var. O da buraya gelir şimdi. Ulan avcı kamuflajını bu aldı da. Bari MK'yı da biz alalım.
Arabayı da bir aldım. Gel lan buraya. Evet. Neyse. Burada bir tane tarafta bir adam koşuyordu. Evlere girdi muhtemelen. Şu an açıkta koşuyor. Bakalım. Arkada gelen giden yok. Yanlışlıkla şey yaptık. Neyse. 3 numaranın yanına bir koşalım. 14 kişi var. Bizi çıkarırsak 12 kişi. Bak, arkada çatışıyor. Şimdi kimseyi de göremiyorum ki. Bak bak bizim çaldı arabayı. Hı. Nereye gitti? Evet, Power Plant'a mı gitti ya? Evet arkadaşlar, şimdi buradan sıktılar. Çatışıyorlar. Nerede? Lan adam kayanın arkasında. Tüh, bombaya düşmedi. Adam çatıdan mı sıktı? Allah. Ha, orayı işaretlemiş bizimki. Adam burada. Lan gidiyorduk lan az kalsın.
Şansa bak, tam da alanın ucundayız ha. Dur ya, şu adrenalini bas Allah aşkına. Şu 3 numaranın orada da şu arka taraftan da çatışma sesleri geliyor. Hemen can basalım. Tam bandaj dönmekten de var ya. Ben şu adamın bir lootuna bakayım. Adam gelmiş kesin. Diyecektim, geldi de zaten. Lan. Lan arada kaldım ya. Ya arkadaş olamaz böyle bir şey ya. Sakat da çıkalım neyse, lobide görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gayet iyi oynadık. Yani iyi dedim. Elimden geleni yaptım arkadaşlar. En son tam adamı öldürdüm, bayılttım, orada can basıyordum. Dedim adamın lootuna bir bakayım, bir baktım biri ondan biri oradan sıktı. Arada kaldık. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basabilirsiniz. Bir de kanala hala da abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.